Yok ben ne desem olmayacak. Delirmişsin sen. Sen delirmişsin Agah Bey. Hadi diyelim ben de delirdim. Kafama beton düştü, tamam dedim. Al kızımı tepe tepe gelin et dedim. Kızım ne yapacak, kabul edecek mi? Kurmalı bebek mi, ipli kukla mı benim kızım? Giydireyim gelinliği, takayım çeyrek altını, tutayım kolundan atayım çatı katına. Al kızım sana koca. Peki anneciğim Allah razı olsun. Öyle mi diyecek? Ha. Ama tabii sen Agah Karaçay'sın. Senin parayla satın alamayacağın ne var ki? Değil mi?
Gel. Gel de sana paramla neyi satın alamadığımı göstereyim. Gel. Gel benimle gel. Gel.
Ee, bütün gün yanımda durup ablanla fasulyecinin müstakbel babasını lanetlemeye mi düşünüyorsun? E hadi. Fasulyenin vesikalığı elinde. Yanlış görmediysem Agah Bey'in arabası da bahçe.
Agah Bey bırak kolumu, ne yapıyorsun?
Gel Seyhan Hanım gel.
Kocam geldi diyorsun yani. Git oğlunun marifetini suratına yapıştır diyorsun yani, öyle mi?
Bak yukarıda hastam var, bağırtma beni Agah Bey.
Agah Bey.
Herkes işine işine.
Tövbeler olsun. Ne yaptı bu yine? Ne bileyim.
Senin o ahlaksız oğlun benim canıma tak etti artık. Benden buraya kadar ben şimdi gideceğim babasına her şeyi anlatacağım. Hesabını babasına versin.
Dur, dur güzelim, dur. Ben seninle konuşacaklarımız bitmedi, dur. Dur.
Bırak sen kimi ite kaka?
Al. Al da gör. Param neye yetmiyor gör.
Ee söyledim işte. Ne istiyorsa anlattım. Ne oldu? Sus pus oldu. Sana diyorum sana. Ben yaptım diyorum. Ben yaptım. Şu an onun böyle olmasının sebebi benim. Duydun mu? Duydun mu? Anneme...
Annene cadı dedi. Sen de onu camdan attın. Anladım, yüz kez söyledin.
İğrençsin sen ya. Gerçekten iğrençsin. Nasıl bir eğlence anlayışın var senin? Ha, baban hikayeyi anlatmasa. Sekiz yaşındaymış daha. Yok o onu almış camdan atmış. Sekiz yaşındaymışsın be, sekiz. Annem çocuğu aldı camdan attı. Ben de gördüm. O günden sonra iflah olmadım. Pisliğin teki oldum desen inanırım. Ama sen sekiz yaşındaymışsın ve...
Ve? Ve bu beni masum bir melek mi yapar yani?
Hayır. Bu seni çocuk yapar.
Ben annemin çocuğuyum.